Selamünaleyküm arkadaşlar. İmren Hanım'ın çiçek yarışmasına hoş geldiniz <laughs> diyeyim ilk öncelikle. Aslında bahçede ben biraz bir çekim yapmıştım ama videoyu tamamlamak için bu atlasın, bu hanımefendinin açmasını bekliyordum. Nihayet açtı. Arzı endam etti. Tam bir aylık bir bekleyişte gün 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 devamlı çektim ben bu güzelliği. Videoyu da tamamlamak için bu güzelliği bekledim. Nihayet açtı. Ama niye böyle gece açıyor bunlar hiç bilmiyorum. Muhakkak içlerinizde bilen vardır belki ama böyle bir aydır hacı bekler gibi bekledim bunun başını. Nihayet açtı. Rabbimin güzelliği, mis gibi de kokusu var. Böyle kendi videomda da söyledim. Rabbim kuru dallardan böyle güzel güzel çiçekler açtırıyor işte. Her bir ne diyelim, kötülüğün içinde de bir güzellik var mı diyelim. Böyle kuru, yaralı, bereli dalların içinden böyle bir güzellik. Videomun girişi bu atlasla olacak arkadaşlar. Daha sonrasında bahçemden ufak tefek çiçeklerimi çekeceğim. Begonyalarım çiçeklendi. Onları tekrardan çekeceğim ve İmren Hanım'a göndereceğim. Hepimizin videosunu izlemeyi, beğeni atmayı lütfen unutmayınız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah Allah nasip ederse bahçemden de birkaç dakikalık video alıp videomu tamamlayıp İmren Hanım'a göndereceğim sevgili dostlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> İmren Hanım'ın çiçek yarışmasına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Akşam ben kısa bir video aldım. Atlasım açtı. Şimdi gideceğim ona. Şöyle bahçemden ben de kısa bir görüntüler alacağım. Sonra Allah nasip ederse İmren Hanım'a göndereceğim. Kanalında yayınlasın. Herkesin şansı bol olsun. Bu bir yarışma değil, eğlence olarak görüyorum ben bunu. Bu eğlenceye hep birlikte Katılalım istedim. Şuradan başlayayım. Şurada kocaman bir galan var. Arkadaşlar böyle kocaman saksısında. Şurada da bir tane hostam var. Onu da böyle ayaklı bir saksıya alacağım inşallah yakında. Çarşıya gidebilirsem işten güçten. Burada arpa çiçeği ve neydi o büyük büyük açan güzel hatun zambağı var. Şurada verigate mum çiçeğim var. Yani satışa gelenlerden kendime de ayırıyorum illa. Şurada da ruj çiçeği var. O kadar bakmak istediğim bitkiydi. Hiç önemsemeyip böyle kendi haline bıraktığınız her şey gayet güzelleşiyor. Şöyle Yunus atlasım var. Böyle 1 metreyi geçti yaprakları. Böyle aldığımda minnacık bir şeydi. Oldukça da pahalı almıştım. Ama açtı mı açmadı daha. Bakacağız. Hayırlısı diyeceğiz. Şu da sarı değil pardon. Pembe ve kırmızı atlas var bunun içinde. Bu sene açmadı. Neden açmadığımı da kendi videolarımda söylüyorum. Yani burası böyle tamamen atlasla dolu diyebilirim. Şuraya çelikleme yapıyorum ama maalesef olmuyor. Bakalım vermikülit alıp ondan sonra deneyeceğim köklendirmeyi. Şurada devasa bir hipsalisim var. Şurada bir tane bir özel tür anemium var. Şöyle şu Himeyala deniliyor. Bu bende 2 yıldır var hemen hemen. Şurada da 4 çeşit bir saksıda dikenler tacım var. Şunu alayım. Şöyle leş kaktüsler, parmak kaktüsler, böyle sarkaç türlerle dolu bir saksım var. Şurada kırmızı paskalyam var. Burası böyle Rihipsalis atlasım, pembe ve kırmızı atlasım bir yerde. Şöyle bir gecelik gelinim var. Bu da hemen hemen 3 yıldır bende ama açmadı. Canı sağ olsun. Şöyle bir kılıcım var. Şuraya da pembe atlas diktim dibine. Öyle kalmıştı. İnşallah o da tutar. Bakın şöyle yavru vermeye başlamış. Şurada da bir kırmızı atlasım var. Bunlar da yine bir gecelik gelin gibi açanlardan. Bu da daha açmadı ama az çok çiçeğini tahmin edebiliyorum. Şu güzellik gibi videonun başındaki sarı atlas gibi maymun kuyruğum. İmren Hanım'dan 2 tane daha aldım. Böyle sıralayacağım onları. 3 tane tüylü güzelleri. Şöyle şu şekil.
Bu da böyle maymun kuyruğum. Bu da bende hemen hemen 2 senedir var. Burada böyle bir Rapunzel dediğim, bakın Rapunzel dediğim bir atlasım var. Şöyle 1 metreyi geçik boyu var. Bakın görebilirsiniz bu şekil. Şöyle bırakıyorum. Bu salyangozlar illallah dedirtiyor ama ben kıyamıyorum yine de. Şöyle bu güzellik akşam açtı. Videosunu yaptım. Sonra sabah ezanlarıyla birlikte böyle kapattı kendini. Olsun, bana çok büyük bir mutluluk yaşattı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir daha bu heyecan yaşanmaz tabii ki bunlar açsa da ama bu ilk heyecandı. Çok merak ediyordum ve çok istiyordum. Kendisine teşekkür ediyorum. Böyle iki saksı bir yere kendime de gelin teli diktim böyle. Verigate olanından. Sevdiğim türdür. Severim kendisini. Yine burada da böyle bir yine bir gecelik gelin şeklinde atlasım var. Şurada piri yeşim bitkim var. Neydi? Mor yonca. Tabii ki benim vazgeçilmezim begonyalarım, sardunyalarım. Şöyle bir tane maculata ayırdım kendime. Yağlı begonya ayırdım. Yukarıda da şu pembiş pembiş çiçek açan bir tür. Kaynana topuzu. Bu da yine pembiş pembiş açıyor. Şurada da leş kaktüslerim var. Buralarda sardunyalarım var arkadaşlar. Şu gül sardunya ama yer değişikliği yaptım mı illa bir küsüyorlar. O yüzden kendilerini toparlamasını bekliyorum. Çiçeklerinizde fazla yer değişimi yapmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi şuraya geleyim. Burada da bir tane galam var. Şöyle kocaman devasa bir kara ağacım var. Kocaman bir falçatam var. Böyle tomurcukta. Açmasını beklemeyeceğim. Atlasın açmasını bekledim İmran Hanım'da da. Şurada da Yasemin'im var. Afram var. Böyle kocaman. Yine zikzak atlasım var.
Ekleyeceğim atlaslarım. Şöyle karşıdan çekeyim bunları da. Şöyle burası bunların tamamı kırmızı atlas ve bunlar benim şurada sarı atlasım var. Burada da yine karışık atlaslarım var. Şöyle göstereyim. Her renginden almaya çalışıyorum denk geldikçe. Şöyle zikzak atlas var. Bu da Havva Hanım'ın bana hediyesi. Burada da değişik begonyalar var. Bu şekil. Akşam biraz temizlik yaptım ben. Şöyle mahalleyi, 7 mahalleyi kokusuyla mest eden full Yasemin'im var arkadaşlar. Bunu bir arkadaşımızla takas yapmıştık. Ben ona atlas göndermiştim yanlış hatırlamıyorsam. O da bana full Yasemin'im var, ister misin? Çok güzel kokuyor dedi. Yeni başladığım zamanlardı, bilmiyordum aslında. Tabii ki dedim. Böyle değişmiştik. Olurdu olmazdı, öyle çok kendi kaderine bıraktım. O da bu sene çiçek açtı. Ona da kendisine teşekkür ediyoruz. Şurada böyle bir dede kaktüs, tamamen tüylenen bir tür, böyle devasa boyutta. Bu da böyle bir atlasım. Ay pardon, kaktüsüm. Şurada pıtır pıtır çıtır çıtır çiçek açan yerle dikenler tacı hibiskuslar var orada. Onların da ikisini bir saksıya alacağım. Benim bahçemden göstereceklerim bu kadar. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Begonyalar ve sardunyalar vazgeçilmezimiz. Havalar çok sıcak olduğu için bir tık baygınlar. Her gece onları serinlikte saat 1-2 gibi bir serinletiyorum yapraklarını. Böyle burada da yine çınar begonyam var. Şurada da şu çok güzel lale gibi açan kalanşon var. Şöyle beyaz sardunyam var. Bakın falçatamın güzelliğine. Şöyle.
Böyle sevgili arkadaşlar. Heh, orada da zampara bıyığı açıyor. Ay senin kokunun güzelliğine. Çok küçük aslında çiçeği ama kokusu yetiyor. Bakın bu ağacı da hemen hemen 1,5 yıl, 2 yıl oldu pardon. Şöyle göstereyim. Alıp böyle dikmiştim. Zampara bıyığı diyorlar sanırım buna. Bu da bu sene çiçek vereceği tuttu. Buralara da ortancalar, kış ortancaları böyle. İşte atlas ve kaktüslerle, begonyalarla dolu bir bahçe. 10 defa da yer değişikliği yaparım. O yüzden bana küsüyor çiçekler. Yeter artık, başımız döndü diyorlar. O oraya yakışmadı, bu buraya yakışmadı. Hiçbirine rahat vermiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayınız. Bu gösterdiklerim kendime ait olan türler. Şöyle. Hani kimse yanlış anlamasın. Şurada bir sarmaşık var. Söyleyin. Yıldız çadırı diyorlar. O kadar istiyorum. Bakalım olacak mı? Orada duruyor şimdilik. Hoşça kalın.